Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçilerimle beraber kombin yarışması yapacağız. Şimdi ben ilk önce kombinimi söylüyorum.
Ya
Ya bağırmayın.
yapma.
Pembe kıyafetler. Tamam mı? Pembe kıyafetler.
Sen bir şey
Avatara giriyoruz arkadaşlar. Şu anda pembe pembe yapacağım. Şimdi yüzüm bunu yapmak istedim. Pembe olarak arkadaşlar saç rengi. Bunu pembe yapmak istiyorum. Diyecektim saçım zaten pembeymiş. Üzerime pembe olarak arkadaşlar bunu giymek istiyorum. Alt olarak pembe bu var mesela sonrasında. Bu var pembe. La la küpe olarak bunları takacağım. Eldiven olarak pembe giymek istemiyorum. Ayakkabı olarak da bunları... Ay çok kötü oldu. Ay bu ne? Ayakkabı pembe, bunu giyeceğim ama altıma farklı bir şey giyeceğim arkadaşlar. Çok kötü oldu. Ay. Gözlüğü çıkart arkadaşlar. Pembe gözlük olarak takmayacağım pembe.
Yapma.
Çanta da takmayacağım.
Yapma buradan dursun.
Yok, emzikli takmayacağım. Kanatlarımı çıkarttım.
Daya.
Alt olarak arkadaşlar şu pembeyi mi giysem?
Sen
Pembe güzel oldu gibi arkadaşlar. Tamam.
Anne vereceğim.
Ben hazırım.
Vereceğim ben.
Hadi bakalım.
Hayır hayır. Açma.
Mam, sana açan.
Arkadaşlar bakalım Dilara ne giyinecek? Ne veriyorum? <laughs> Dilekliğe veriyorum. Ne bileyim bana doğru. Hı. Pes pembe şu anda giyiniyoruz arkadaşlar. O zaman şimdi hadi puanlayalım. Puan. Puan.
Gel Mira. Mira.
Puan arkadaşlar. 10. 10'da 10. 10'da 10.
Yenge bana da istek attı. Bu arada kıyafetler 10'da 10. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kızıl panda verdi bana. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir dakika. Herkesin dikkatine. 10'da 10. Teşekkürler. Teşekkürler. Şu an kıyafetimiz arkadaşlar mavi olsun mu? Mavi kıyafetler olsun mu? Mavi kıyafetler. Mavi kıyafetler. Peki arkadaşlar mavi yapıyoruz şu anlıkta. Ben yüzümü normal kendi yüzüm yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Saçımı maviye boyatacağım. Bu mavi değil tam. Bunu boyatamam arkadaşlar. Ben bu saçımı çok seviyorum. Ben bunu boyatırım ama. Yok, bunu da boyatmam. Bunu maviye boyatacağım arkadaşlar. Yok ya, az önce de bunu kullandım ben. Şimdi değiştirelim. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bunu maviye boyatacağım arkadaşlar. Üzerime mavi olarak ne giysem? Şunda mavi var gibi ama yok. Huysuz ayıcığın üstünü giyeceğim. En sevdiğim ayıcık benim. Neşeli ama arkadaşlar ben bunu da çok seviyorum. Ben buna bayılıyorum yani. Bunu giymek istiyorum mavi ayakkabı olarak. Gözlük mavi taksam mı arkadaşlar şöyle. Kafamdaki tacımı çıkartmadım. Onu da çıkartacağım şimdi. Mavi olarak başka ne var? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar mavi olarak. Sadece çantalarda da mavi olsun şey var ama onu takmayacağım. Kafama takmış şapkamdan mavi olarak var mı? Mavi olarak yokmuş. Ben şimdi arkadaşlar saçımı boyatıp geliyorum. Çok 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 çok. Arkadaşlar şu anki saçımı boyatmak için kuaföre geldim ve boyatalım bakalım. Mavi renk. Mavi olarak bu güzel oldu. Aldım. Çok güzel oldu.
Işınlandım. Mavi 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 mavi. O da saçını boyatmaya gidiyor. Şu an arkadaşlar rengini bekliyoruz. Kıyafet ne bilmiyorum. Ne bilmiyorum. Arkadaşlar ben mavi giyindim. Masmavi giyindim. Gerçekten çok güzel oldum bence. Arkadaşlar siz de bu arada yorumlarda kombinlerinize puan vermeyi unutmayın. Bakın çok güzel oldu bence. Şu anda en güzeli arkadaşlar. Saçımın rengi mavi. Aynı renkte mavi yapmışız. Oh my god. Çok güzel olmuş. Bir dakika dur. Çok güzel. <laughs> Teşekkürler. Benim de o aracım var. Bir dakika onu çıkartmak istiyorum. Sen çok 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 cheese Coca-Cola. Coca-Cola diyorum. Başka yerde olmuyor. Çok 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 cheese ve Coca-Cola. Başka yerde olmuyor. Ben Wolves'un şeyini bayrağını almamış mıyım? Ya ben Wolves'un bayrağını almamışım. Olmuyor. Çok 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 çok. Herkes kuaföre koşturmuş arkadaşlar. Gerçekten Dicle de geldi arkadaşlar. Oh my god, bıyıklar çok güzel. Yani kıyafet çok güzel geliyor arkadaşlar. Herkese arkadaşlar 10 üzerinden yine 10 vereceğim yani. Herkese dikkat. 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Hepsi çok güzel olmuş gerçekten. 10. Şu an kıyafetimiz gerçekten ne olsun arkadaşlar? Bir dakika. Yok, bu sefer sarı olsun arkadaşlar. Sarı. Sarı kıyafetler. Şey nerede? Sarı.
Sarı kıyafet. Avatarıma girdim arkadaşlar şu anda. Yüzüm aynı kalsın çünkü ben bu yüzü çok seviyorum. Sarı olarak benim saçım sarı değilmiş. Bakın sarı saç olarak bu olabilir. Benim sarı kombinim var. Bakın. Ya so çok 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 cheese ve Coca-Cola. Ben Coca-Cola'ya taktım arkadaşlar. İkide bir Coca-Cola deyip deyip duruyorum. <laughs> Başka yerde olmuyorsa çok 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 ekmek takmak istiyorum. Takmayacağım ya da ya. Ya so çok. Aa. Tamam. Hoşçakalın. Ben arkadaşlar hazırım. Sapsarı oldum zaten limon gibi. Zaten limon oldum. <laughs> Başka yerde olmuyor. Çok. Olmuyor. Maalesef bulamayacağım. O kadar çok güzel olmuş ki hepiniz çok güzel olmuşsunuz ya. Çok güzelsiniz arkadaşlar. Hepiniz çok güzelsiniz. Bak terlik geliyor. <laughs> Olmuyor. Arkasından limon çıkarıyor bu ayakkabılar. Oh my godness. Hadi bakalım. Şu anki rengimiz ne olsun Mina?
Sarı.
Yaptım ya onu. Kırmızı bir kıyafetler olsun o zaman. Kırmızı kıyafetler. Avatara girdim arkadaşlar. Kıpkırmızı bir kıyafet olması lazım. Şimdi benim saçım olarak kırmızı vardı. Var var. Hala var evet. Bir dakika vardı. Vardı. Ama bu kırmızı değil. Tam kırmızı değil arkadaşlar. Ben bir saç rengi seçeceğim. Şimdi onu kırmızıya boyamak istiyorum ve bunu seçeceğim. Ve gidip kırmızıya boyayacağım. Kırmızı olarak üzerime bu olabilir. Olabilir. <laughs> Benim konuşma tarzım. Şu çantayı çıkartmak istiyorum. Bana bunalım geldi arkadaşlar çantadan.
Uf, şu dizi ne alaka gerçekten. Aç bir kon kon kon. Başka yerde olmuyor. Bir dakika, en altlarda hiç kırmızı böyle elmaslı falan ayakkabılar yok mu? Kıpkırmızı. Evet, bunu satın alacağım. Kırmızı yok mu? Ha, kırmızı gözlüğüm de var arkadaşlar. Ben bu kırmızıya taktım. Neyse. Hı, çanta çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Onu da satın al. Ve elmasım 1'e düştü arkadaşlar şu anlık. Ben bu kuaföre gitmek zorundayım arkadaşlar. Kuaföre gideceğim. Dilara da arkadan geldi. Canım takipçilerim arkadaşlar, sizleri çok seviyorum bu arada. Gerçekten siz benim canımsınız. Kırmızı saç rengi. Pek kırmızı olmadı arkadaşlar bence. Satın al. Ben eve ışınlandım arkadaşlar. Benim evim niye bu ev ya kalmış? Ev turunu yapmıştım ya. Evet, güzel oldu. Arkadaşlar gerçekten Dilara'nın evi o kadar çok güzel ki. Bakın çok güzel. Ben beğenmemişim ama beğenmemişim ben. Dicle'nin evi de arkadaşlar o kadar çok güzel ki. Bunu da yaptım. Kıpkırmızı arkadaşlar elma olduk gerçekten şu anlıkta. 10 10 10 10 10 10. Teşekkürler. Huhu. Arkadaşlar şu an kıyafetimizi kim seçsin? Mor. Tamam. Mor. Mor. Ben de arkadaşlar mor olarak seçtim. Şimdi saçım benim bu kalsın arkadaşlar. Ben bu saçı çok seviyorum. Parşimca'nın üstünden farklı bir mor renkli üstüm var mı? Çünkü arkadaşlar ben mor rengi çok kıyafetlerde sevmiyorum. Ben böyle koyu tonları seviyorum. Yani siyah falan seviyorum. Ben zaten her zaman görüyorsunuz. Bakın kıyafet yerimde siyah var. Çok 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 çiz ve kakalı. Nerede olmuyor son son çona. Na na na.
Mor demem. Saçım bu olacak da mor ayakkabı bulamadım ben. Ha şöyle uçları mor arkadaşlar. Mor gözlüğüm var mı? Onların gözlüğünü almamışım. Ha burada. Aldım. Alacağım yani arkadaşlar.
Ay!
Şşş, sessiz.
Ay.
Mor çantalar gerçekten güzel olur bu. Saç rengimizi de değiştirelim arkadaşlar. Ben bu gözlükleri o kadar çok seviyorum. Işınlandım. Herkes kuaföre gitmiş. Yanımda kimse yoktu arkadaşlar. Çok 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 değil Coca-Cola. Başka yerde olmuyorsun çok çok la, la. Kesim için arkadaşlar saçımın mor olması lazım ve mor olarak bu bence güzel renk ya da ay. Bir an şunu şuraya görünce sadece o pembe sandım ama o pembe değil. Coca-Cola başka yerde olmuyorsun çok. Ve herkes evine ışınlandı bence arkadaşlar. Şimdi Dilara gelecek. Dilara gelecek arkadaşlar. Şu anlık da yanından sonra Dicle gelecek bence. İkisi de aynı anda gelirse benim şokluk. İlk önce Dilara gelecek arkadaşlar. Şimdi Dilara saçını bitirmişti. Gelmediler. Gelmemişler ama ya. Hala kuafördeler mi gerçekten?
Kedi.
Sessiz. Hadi bakalım.
Ay. Ay.
Evet, ışınlandı bakın ilk önce Dicle geldi. Ters oldu arkadaşlar. Tamamdır. Dilara geldi. Zaten o yürüyerek gelecek herhalde. Ha geldi. Dilara'mız da geldi. Ben bu tipsizlere çekeceğim.
Oha, krom paketi mi bu? Aa, çok güzel üstü. Mina bu üst ne zaman vardı?
Kedi inmiş.
Bilmiyorum.
Kedi.
Cadılar Bayramı mı?
Olabilir. Ben de tam bilmiyorum.
Kedi.
Efendim.
Çek.
Efendim.
İnmişsin.
Tamam. Hiroş'um sessiz ol lütfen.
Kedi inmiş.
İnsin.
İnmişsin.
İnsin.
Uttun dermiş.
Uykusu gelmiş evet.
Evet, uykusu gelmiş.
<laughs>
<laughs>
Abla bir şey yazdı ama diğerini görmüyorum. Bu arada 10, bu arada 10.
Sayende yakışanı yaptı. Bilerek buna şaşırdım sandım. Geleceğinden parlak mısın?
Hı hı.
Gece
Evet. Çıkar mısın ya Dicle? <laughs> Dilara'nın önünden çıkar mısın? <laughs> Göremiyorum. Uzakta alır mısın?
Şaşırtmaz.
Bilmiyorum yani.
Ortada mı
Bilmiyorum.
kaldı? İzleyecek bir
Güzel olmuş ha. 10. 10.
Can, can, gözüm artık yanıyor.
Kıyafetler 10 10.
Sesin gelmiyor, yol yol yol
Sizleri yerim bu arada.
Senin
sana alkışlar nap, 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 no thanks.
Kedi inmiş. İnmişsin.
Ettik sana yakışanı yaptık.
Uttun dermiş.
Renk.
Uttun dermiş.
Şaşırdım sandım.
Evet, uykusu gelmiş. Uyusun, ne yapacak?
Uyumuşsun.
E sen uyku gelince uyuyor ya.
Renk.
Ah.
Sayende hepsine sana yakışanı yaptık.
Mom.
Şaşırdım sandım.
Rengimiz ne olsun arkadaşlar? Rengimiz ne olsun?
Dur Hira.
Rengimiz ne olsun?
Turuncu.
Turuncu mu? Ama bak Dicle seçecek şu anlıkta.
Ne oldu?
Dicle bir şeyler düşünüyor ama ne düşünüyor onu anlamadım. Bilerek buna şaşırdım mı sandın? Mısırsın da susun kalsın yok kalsın.
Geleceğinden parlak.
Turuncu. Turuncu.
Çanta iyi, şu çantayı da bir sapını dikivereyim.
Turuncu kıyafetler. Avatara girdim arkadaşlar. Ben turuncu kıyafet yapacağız. Yüzüm aynı kalacak. Benim saçım bir tane turuncum var zaten. Benim bu saçım arkadaşlar turuncu zaten.
Bak yemenleri aradım. Bulamadım nereye koydular.
Turuncu olarak, turuncu olarak, turuncu olarak arkadaşlar.
Bak yemenler de burada.
Turuncu olarak kıyafet bulamadım arkadaşlar. Şaka mısın? PKX'de. <laughs>
Para şeysi. Yine bir iki üç tane bir yemen alacağım. Şöyle hoşuma gidenlerden.
Ha tamam. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planına gitsen de olmaz bir yakar sence hiçbir kesmez. Zamanla yeterdir hiçbir. Sarı oldu arkadaşlar. Turuncu yani şöyle bir turuncu.
Gitme.
Yok bu turuncu değil ha.
Ortada mı kaldın?
Pardon. Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum seni her yerde. Hem sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Sana alkış yok önce finger snap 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 snap. Na da da na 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 na.
Benim bilgetlerim bak değişiyor. Bak bu. Bak şimdi. <laughs>
Çok kötü. Bilerek buna şaşırdım sandım.
Konularımı iki tane yaptım şu an.
Geleceğinden parlak mısır 0 0 kalsın kalsın.
Bak. İkonlarıma bak. İkonlarıma bak.
Yeter. Adam ne kadar güzelmiş. Tamam hadi git.
Değil mi? Çok teşekkür.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ben de yapıyorum. Bunu demesi lazımdı.
Sana yakışanı yaptın. Bilerek buna şaşırdım sandın. Parlak mısır 0 0 kalsın ne kalsın. <laughs> Elbiselerimiz aynı olmuş.
Ay, çok bağırdım. O sırada bağırmamışımdır hiç. <laughs> Ben de hepsini.
<laughs> Ettik sana yakışanı yaptın. Bilerek buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak mısır 0 0 kalsın ne kalsın.
YouTube'un bir hangisi oldu?
Yorumlara çiçeklerle gelsen de.
Bilemiyorum.
Telefonun arka planına gelsen. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. 23 dakika. Bye bye.